Atatürk bir isim değildir. Onun ismi Mustafa Kemal'dir. Atatürk ufuktur. Atatürk bir gençliktir. Atatürk ilimdir. Atatürk barıştır. Atatürk zaferdir.
Atatürk zaferdir.
Atatürk gelecektir.
Atatürk Yüzyıl geliyor özenmektedir.
Yüzyıllar sonrasını öngörmektir.
Atatürk liderdir. Atam izindeyiz.
Anneciğim, bugün on Kasım Atatürk vefat etti. dokuzu beş geçe. Onu saygı ve özlemle anıyoruz, tamam mı anneciğim? Şimdi ona çok güzel bir küçük bir video hazırladık. Onu beraber yapalım mı anneciğim? Başlayalım mı? Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları. Evet, ne kadar güzel değil mi? Milletin doğan
Fatih Hoca'nın üstüne koydum. Fatih Hoca'nın Fatih Hoca'nın üstüne koydum, oldu mu?
gençler ölmez. Evet. Atatürk'ün annesinin adı ne anneciğim?
He?
Annesinin adı ne?
Ne?
Biliyordun sen, söyle.
Nerede? He?
Zübeyde Hanım.
Zübeyde.
Babasının adı neydi?
Ali. Ali Rıza.
Evet, aferin. Şimdi söyle sen de şarkını. Bir, iki, üç. Fikirler ölmez. Söyler misin? Fikirler ölmez. Umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Hadi.
He? Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet. Atatürk'ü öper misin anneciğim? Her şeyi ona borçluyuz. Bayrağımızı da öp. Başına koy. Bayrağı öp, başına koy. Ba öp, başına koy anneciğim. Biz her şeyi Atatürk sayesinde borçluyuz, değil mi anneciğim? Evet. Saygı ve özlemle anıyoruz çocuklar. Görüşmek üzere. Öp anneciğim Atatürk'ü. Öp, başına koy.
Sarıl. Görüşürüz çocuklar. Sizler de Atatürk'ü çok sevin. Her şeyi ona borçluyuz.
Evet. Her şey.